Selam arkadaşlarım. Nedense bilmiyorum ama gerçekten e, zeytin ağaçlarına karşı büyük bir sevgim, bir aşkım var benim. E, insan evladını, çocuğunu nasıl sever? İnan ben de aynen. Yazlıkta kendime e, iki tane, üç tane zeytin ağacı diktim kapımın önüne. Her gördükçe o bana huzur veriyor. Zeytin ağacı bana huzur veriyor. E, rahatlıyorum onu gördüğüm zaman. Şimdi çiçektedir. Nisan ayın yirmisinde filan çiçekler açtı. Ee, biz Eylül'ün e, demeyeyim de Ekim'in e, onuna filan on beşine toplayacağız. Siyah zeytinimi ve yeşil zeytinimi yapacağım. Ağaç bana huzur veriyor. Zeytini çok seviyorum. Zeytinyağını seviyorum. Ama ağaç bana gerçekten huzur veriyor. Çiçeklerini görüyor musunuz? Harika. Ne kadar güzel. Bin kere maşallahlar olsun. Huzur, huzur. Dokundukça, ben buna dokundukça bana huzur veriyor. Ee, barış derler ya, zeytin dalı barış, huzur gösterir. Gerçekten yansıtıyor. Evimin yanına ekmem, yani dikmem bana huzur, mutluluk getiriyor. Ee, zeytini anlatmakla bitmez aslında. Zeytinin çok çok faydaları var her şekilde. Ee, zeytin çok güzel. Ee, ben bunları gördükçe işte dediğim gibi huzur buluyorum, mutlu oluyorum. Böyle seyretmek istiyorum. Yolda giderken bile, bir arabayla geçerken bile bir zeytin ağacını görsem e, seviniyorum böyle. İnsan evladını görür de sevinir ya. Ben de öyleyim. Gerçekten zeytin ağacı çok güzel. Tabii biz Orta Anadolu'da olduğumuz için e, zeytin ağacı orada yetiştiremiyoruz. E, Akdeniz'e geliyoruz. İşte ben şu anda Silifke'deyim. Mersin Silifke'deyim. Buralarda zeytin ağacı yetişiyor. Onun için ektim. Hiç de boş bırakmadım. Hoşuma gidiyor. Bir tanesi de burada. Biri burada. Seni çok seviyorum ağacım benim. Seninle çok mutluyum. Huzur veriyorsun. Zeytin dalı derlerdi, inanmazdım. Gerçekten bana mutluluk getiriyor. Hoşça kalın. Beni izlemeye devam edin diyorum. Tekrar sizlere böyle bir çiçeklerimi göstereyim. Zeytin ağacının çiçeklerini. Şuradan, şuradan göstereyim.
Ay çok güzel bunlar. Şu anda arı seslerini duyuyorsunuz. Tabii arılar da çiçeklere geliyorlar. Onlar da oradan yararlanıyorlar. Çünkü bal topluyorlar onlar da. Zeytinyağından, çiçeklerinden bal topluyorlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Beni izlemeyi unutmayın ve abone olmayı lütfen abone olun. Bugün sıra çitlerimi budamada. Şu anda çitlerimi budayacağım. Burayı güzelleştirmeye çalışıyorum. Becerebildiğim kadar. Şunlar çok buraya geliyor. Çünkü ben buraya biber ekiyorum. Buraya biber ekiyorum. Bunlar, bu çit buraya çok yığılıyor. Çitlerimi temizleyeceğim. Böyle. Bu iş bana kaldı. Benim budamam lazım. Bunu budayayım. Bizim görevli bir şey yapmıyor. Görevli kapısını örtüyor.
Hı.
Yani görevli burada. Göster, görevliyi de göster. Ama ben işimi yapıyorum.
Kim o? Reklam mı?
Ben yapıyorum işimi. Ben izleme... Hı.
Geliyor. Geliyor.
İşte bu kadar.